Müge Anlı ile Tatlı Sert programı bugün üç bininci bölümüyle seyircisiyle buluştu. Aynı zamanda bugün sevgili Müge Anlı'nın da doğum günü programda kutlandı. Biz de buradan kutlamış olalım. Kutlamalar sonrası ise stüdyoya kanser hastası yengesinin tedavi parasını çalıp kayıplara karışan, sonra da adını Ezel Bayraktar olarak değiştiren Ömercan Aslanhan geldi. Neler yaşandı? Gelin hep birlikte bakalım.
Diziden etkilendi, adını değiştirdi.
E, seviyorum Ezel ismini. Diziden aldım zaten.
Yengesinin tedavi parasını yedi.
Gideyim çalışayım, ödeyeyim paraları. Gece turşuculuk yaparım, gündüz başka iş yaparım.
Ayrılık.
Biz sadece kardeşimin boşanmasını istiyoruz.
Evet, ne kadar güzel bir yuvamız vardı, mahvetti.
Evliliklerini.
Gözyaşı.
Her defasında elinden aldınız, aldınız, aldınız. Bu gitti merdiven sildi.
Yani Ezel'e yardım etmek için ne yapıyorsunuz ya? Ben onu soruyorum.
Hiçbir şey yapamazlar bunlar. Bunların kendilerine hayır yok ki.
Pişmanlık.
Sen ne söylemek istersin?
Bunlar da haklılar. Ben de haksızım.
Aa.
Beni anneliğe saymayan insandan benim işim olmaz.
Hadi sen de kaç hadi.
Sen çok konuşma, oğlumun parası o.
Senin paran da iyi ki.
Sen de haddini bil, yerinde dur, sözünü
Parayı bulun.
Yani söz veriyorum yani ödeyeceğim. Başka yolu yok zaten. Yeni getirdim.
Kaç lira daha buldun he?
beş bin lira buldum. Ablam gönderdi.
Tamam.
bin lira diğer arkadaştan gönderdi. Ondan aldım. üç bin lira diğer arkadaştan topladım. altı dokuz mu yapıyor öyle bir şey?
dokuz bin lira daha topladın.
He.
Ha?
Aynen.
Bak dokuz bin lira daha getirmiş. beş verdi on dört bin lira.
Allah bereket versin.
Ha? Ya o da işte bir şekilde bulmaya çalışıyor arkadaşlar işte.
Şeytana uydum, yaptım bir şey.
Peki fark eder miydi senin için?
Dedim. Ederdi abla yani ben uyuyamıyorum. Beş gündür uyuyamıyorum. Kalbim acıyor benim abla. Ben gaddar bir insan değilim. Ne kadar da yani e, ben Ömer'den Ezel'e dönmüş olsam ben normalde hani bu içinde bir saflık var abla yani. Ben temiz kalplilik var. Ben gaddar değilim yani. Siz diyorsunuz ya hani işte ben size köpeğime emanet etmem. Ben bu kadar kötü bir insan değilim abla yani.
E ben vermem sana. Ben vermem.
Vermeyin abla, canınız sağ olsun da. Ya ben bu kadar kötü bir insan değilim yani.
Yani ben sana şunu söylüyorum. Hani iki tavuk bile güdemez derler. Anlatabiliyor muyum? Şu tavuk olmadığı için. Bak sana ne getirdim.
Sen bana bir yardımcı ol, ne olursun beni kurtar.
Bak ne getirdim sana. Ah. Ağırmış da ha. Bak. Bak çok sayıda izleyicimiz senin tedavi olmanı istiyor.
Rica ediyorum.
Ve senin tedavini çok rahat şartlarda olmanı istiyor. En azından hastaneye giderken bir taksiye binebilmeni istiyor. Bak bu para bu kızın tedavi parası için.
Sına. Hiç.
Evet Müge Hanım, biliyorum.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu kız tedavi görecek bununla. Yani Ezel'in de parasını bir şekilde bulup buluşturup vereceksiniz bu kıza.
Engellemek ne demek ya? Engellemek demek ne demek?
Bu şimdi ayrı.
Yani bu yüz elli bin lira çok büyük para ama para çok izafi. Tedavi masrafları için yani yüz elli bin lira öyle büyük bir para değil. O üç yüz bin lira borcun baki, onu ödeyeceksin Ezel. Ama bu sırada Tuğba'nın devam etmesi gereken bir e, tedavi süreci var. Ve o tedavi süreci çok önemli. Çünkü bu para e, bir süre sonra gelse senin için bir faydası olmayabilir. Şu an lazım. Bunu da benim çok sevgili bir izleyicim adımı bile verme dedi. Ee, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, dedi ki onun ben tedavisinin olmasını istiyorum dedi. yüz elli bin lira gönderdi sana. Bu senin.
Hakkı geldi, hakkı. Hakkı geldi.
Sana sarılmak
Hakkı adalet yerini buldu.
He?
sarılmak
Ama, ama bunu bir hediye olarak kabul et.
Adalet yerini buldu.
Aslında bana da çok güzel bir doğum günü hediyesi oldu.
Allah razı olsun.
Sana şöyle söyleyeyim. Birkaç izleyicim daha var. Ben sana o üç yüz bin lirayı tamamlayacağım. Üstünde eksik kalırsa da ben tamamlayacağım. Sana o üç yüz bin lirayı teslim edeceğim.
Anne şunu sağ ol yazık.
Tamam mı? Sen de bunu, sen de bunu tedavin için harcayacaksın.
Şu an hala da boşanmak istiyor musun?